Merhabalar arkadaşlar, Serkan Ülker ben Traders Pub'dan. Malum bugün piyasalar kapalı, onun için piyasalardan ziyade biraz farklı konulardan bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz, ilginizi çeker. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar dün birkaç tane soru sordum Twitter'da. Grupta da sordum açıkçası. Hani bu süreç nasıl yönetildi, ne oldu, son iki üç haftada insanlar neler yaptı, portföyler ne durumda gibi. E, farklı farklı cevaplar geldi ama ağırlıklı olarak e, ufak bir yara alınmış. Yani şu manada arkadaşlar, zaten dikkatinizi de çekmiştim bir önceki videoda ve dün Twitter'da da yazmıştım. Mesela şunu söylemiştim, demiştim ki endeksler daha A T H'e gitmedi. Tabii dünkü hareketten sonra artık A T H'e çok yakınız, yüzde bir iki kaldı ama dün e, piyasa öncesi işte yüzde üç dört hala aşağıdaydı mesela Nasdaq. Demiştim ki hani endeksler daha A T H olmadan biz model portföyde A T H'ı gördük. Ee, Burada da önemli olan portföy hani yönetimi, nerede işte nakit arttırıp nerede e, tekrar e, parayı sokmak. Yani bunlar önemli demiştim. Bu bağlamda işte bir anket yaptım, sorgu yaptım açıkçası. Etrafıma, e, grubumuza da yaptık, etrafımdaki arkadaşlarıma da yaptım. Twitter'da da yazdım birkaç kişiye. Hani bir anlamak istedim hani nasıl yönetildi bu, neler oldu, nerelerde yanlışlar oldu. E, açıkçası gelen cevaplarda farklı farklı cevaplar var ama şu bir gerçek. Yani ortak payda şu arkadaşlar, insanlar opsiyon da olsa, spotta da olsa en çok golü e, Bitcoin ve kriptolardan yemişler. İşte M S T R, B M N R olsun, M S T R olsun, işte Mara, C L S K ya da Bitcoin'in kendisi, Ethereum'un kendisi buralarda çok gol yenmiş. Yani şöyle olmuş biraz, e, açıkçası işte yüz yirmi dört binden biz işte yüz binlere mi geldik, doksan beş binlere mi geldik? Hani oralara geldik. E, özellikle doksan ve doksan beş arası millet hani burası artık dip olmalı diye çok abanmış ee, ve o doksandan seksene düşünce o son üç günlük üst üste düşüşte e, millet pert olup havlu atmış, çoğu zarar kes yapmış vesaire. Yani burada bir yara alınmış. Onun için, onun için arkadaşlar biz Bitcoin'de işte seksenlerden seksen beşlerden diyelim tekrar bugün doksan doksan bire geldik. Dün e, doksan üstüne attık. Ona rağmen e, çoğu kişi arkadaşlar hala e, A T H'tan bayağı bir e, yani kendi portföylerinin en tepe noktasından bayağı bir geride kalmış. Halbuki işte dediğimiz, dediğimiz gibi Nasdaq, işte S P Y, S and P beş yüz vesaire yüzde iki üç şeyden az, e, kendi A T H'larından az. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir de şöyle bir perspektif de kullanmak lazım. Onu ben yazmadım ama tek, tekrar o konuda da bir anket yapmayı düşünüyorum. Şimdi yüksek betalı isimlerde olduğunuz zaman mesela İren, Sifir, işte Bitcoin, Ethereum bunlar çok yüksek, yani yük, piyasaya göre işte S and P beş yüze göre daha fazla hareket eden, günlük daha fazla hareket eden hisseler diyelim. Şimdi bunlar da olduğunuz zaman evet portföyünüzün en tepesinden belki işte yüzde on beş yirmi aşağıda oluyorsunuz ama S and P beş yüze göre de hala daha fazla getiri elde etmiş olabilirsiniz. Şimdi ben mesela onu yazıyorum. Ne diyorum? Biz on Haziran'da başlattık. Ee, işte Mart'ta ya da Nisan dibinde başlatamadık. S and P beş yüz düşmüşken hisseleri alamadık. Haziran'da neredeyse tekrar Şubat tepesine yakınken, e, başlattık model portföyümüzü. Sağlık olsun. Ama şu var. Mesela biz model portföyde S and P beş yüz işte yüzde on iki on üç getirirken biz yüzde yirmi altı, yüzde yirmi beş getirdik. İşte dün itibariyle yirmi yedi vesaire oldu. Yani yüzde yirmi yedi düşünebilirsiniz. Bazen işte İran onu işte bir günde iki günde yapıyor mesela o tarz bir hareketi. Ki, e, bazı küçük hesapları da biliyorum, adamlar yani all in yapmış. Çarpı üç dört yapmış portföylerini sadece İran sıfır vesaire üzerinden. Şimdi böyle de bakılabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Siz, e, endeks işte tekrar A T H'ına geldi. Sizin portföyünüz A T H'a gelmedi ama sizin başladığınız yere göre, e, endekse kıyaslarsanız belki endeksin iki katı, üç katı, e, getiri elde etmiş oldunuz. Yani önemli olan aslında arkadaşlar budur. Tabii ki de kimse, e, işte para kaybetmek, hani elde edinimleri, kazanımları kaybetmek istemez. Fakat perspektifi bir de diğer taraftan bakın. Eğer siz S and P beş yüzün üstünde ya da Nasdaq'ın üstünde, Q Q'nun üstünde bir getiri elde etmişseniz zaten, e, çok sıkıntı değil, e, diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz, e, kardan zarar olmuş ama önemli olan performans olarak siz yine çok iyisiniz demektir. Şimdi arkadaşlar buradan şunlara da, e, şu tarafa geçmek istiyorum. Bakın, endeksler çok tepede olduğu zaman, e, özellikle ittirildiği zaman, yani mesela bayağıdır bir düzeltme olmamış. Şu, şu manada söylüyorum. Mesela elli günün üstünde artık rekorlara gir-, gelmiştik değil mi? yüz otuz beş gün, yüz kırk gün, elli günün üstünde gitmişiz. Yani artık böyle tarihsel noktalara geldiğiniz zaman arkadaşlar biraz daha defansif oynamaya geçmek güzel olabilir. Bakın ben ne diyordum? Ee, gerçi grubumuza söylüyordum. YouTube'da bunu, bunu anlattım mı çok, e, emin değilim. E, bir önceki videolara bakmam lazım ama şunu söyledim bakın. Eğer herkes şu ters psikolojiye oynar bakın. Ee, Nisan dibinde de o oldu. Nisan'da böyle bir çöküş oldu. Millet hisseleri sattı ki güzel hisseleri de sattılar. Max Seven'lar, şunlar bunlar vesaire sattı. Hurra E T F'e girdiler. Spike Q Q niye? Çünkü hani endeks bir şekilde yukarı gider ama benim hissem gider mi bilemiyorum kafasına girdiler. Halbuki, halbuki bunu tam ters yapmanız lazım arkadaşlar. Yani endeks çok diplerdeyken, işte haftalık R S I vesaire diplerdeyken biraz böyle işte son endeks oralardayken son iki üç haftada düşmeyen hisseler nelerdi? Hani onlara bakıp oralarda pozisyonlanmanız lazım. Yani endekslerden çıkıp hisselere girmeniz lazım. Çünkü endeks döndüğü zaman, o dip geldikten sonra endeks döndüğü zaman onu o liderlik edecek hisselerdir. Yani ki nitekim işte H U D, Palantir, Tesla, yani bu konuyu Market Leaders konseptini anlatmıştım grupta. Bir ara bunu YouTube'da da derinlemesine anlatırız.
Şimdi o manada ters psikolojiyle arkadaşlar yine aynı mantığı oturtursak endeks çok tepelerdeyken, çok ıkındığı zaman artık günlükte negatif uyumsuzluklar veriyor. İşte rekor, e, rekorlar konuşuluyor. İşte elli günün üstüne yüz otuz gündür vesaire vesaire. E, o zaman buralarda ufaktan hisseden çıkıp, e, endekse geçmek daha mantıklı olabilir. Çünkü endeks düşüşü, e, daha kısıtlı olacaktır. Yani hisselerde bakın gördüğünüz işte o Rare Earth dediğimiz olay, M P, U, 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 U S A R vesaire nerelerden nereye yüzde altmış yetmiş düzeltti. Sıfır, İren, işte M B I S yüzde otuz beş kırk vesaire düzeltti. İşte bakıyorsunuz M S T R zaten yüzde yetmiş vesaire düştü. İşte B M N R, B M N U falan üç haftada yüzde doksan düştü. Ya ama endeksler böyle değil yani high beta isimlerden çıkıp arkadaşlar, çünkü yapacağınızı yapmışsınız. Endekse geçip hani hala endeksin yükselmesinden vesaire yararlanıp düşüşlerde de hani tampon görevi görmesi, e, gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü endeks sonuçta çok bir sürü hisse olduğu için, kendi içerisinde dinamikler olduğu için bir tık daha az düşecektir. Ya da hani işte ben o zaman o kadar kar ettim, niye o vergiyi işte vereyim vesaire diye düşünüyorsanız da arkadaşlar, o zaman gidip, e, pozisyonlarınızı hedgelemeniz gerekir arkadaşlar. Yani bunun da bir altını çizmiş olalım. Şimdi, e, şey sorusu da geliyor. Hocam işte bu kadar ya endeks toparladı, biz toparlayamadık. Bu toparlayamayan hisseler işte Rocket Lab, Hims, işte B M N R çok diplerde, e, işte İren sıfır düştü. Yani ne yapacağız? Bunlar çıkacak mı? Bunlardan ümidi keselim mi diye de, e, çok soru geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hisse hisse ayrı ayrı bakmak lazım. E, yani gelir geçer bir şey söylememiz zor. Fakat şu önemli arkadaşlar. Bakın her dönemin, yani her düşüşte dik duran ve yine altını çiziyorum, Consumer Products yani X L P hariç olarak bakın. Yani X L P, X L U biraz bunların harici olarak bakın yani o, o sektörlerin dışındaki hisselere bakın. Her düşüşte sonlara doğru arkadaşlar mar-, e, piyasada düşmeyen, direnç gösteren, hatta ufak ufak yeşil olmaya başlayan hisseler olur. Bakın bu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ayı piyasasının, işte o ayı piyasasının sona doğru, e, Mag yedi o hareketleri göstermeye başlamıştı. Çok ucuzlamışlardı. İşte biraz dik durmaya, ilk toparlamaya başlayan vesaire onlardı. Daha sonra işte bunu işte Palantir'de vesaire gördük. Son Nisan düşüşünde işte bunu işte H U D'da gördük. Hani piyasadan daha önce dip olup toparlamaya daha önce başlayan hisseler. Yani onlarda gördük. Yani bunları, e, takip etmeniz lazım arkadaşlar. Onun için bu düşüşte de mesela daha dik duran hisselere bakıp işte atıyorum SoFi olur, işte X L sağlık sektörü mesela Eli Lilly vesaire piyasa düşerken ters hareketler yapıyordu. Yani bunları görüp O kendi pozisyonlarınızdan bu tarafa doğru aktarma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunun e, altını çizelim. Şimdi sizin kendi hisseniz tekrar buradan toparlar mı? Yani temeli sağlam olan hisseler, büyümesi olan hisseler, ciro büyümesi olan hisseler, institutional ownership dediğimiz yani e, kurumsalların e, sahipliği oranı yüksek olan hisseler bir şekilde e, toparlayacaktır arkadaşlar. Yani hemen olmasa bile zamanla toparlayacaktır. E, diğer hisseleri yani böyle çok içi boş, ciro dahi üretmeyen e, o hisseler yani bir soru işareti. Orada tekrar bir meme stock hype vesaire olması lazım ki e, toparlayabilsin yani. O, o konuda çok e, net bir fikir e, bende yok açıkçası. Yani dikkat etmek lazım ama cirosu üreten, büyüyen e, şirketler arkadaşlar illaki e, toparlayacaktır. Toparlamasa bile yataya bağlar ve siz bu sürece covered call satarak, e, prim toplayarak maliyetinizi düşürüp bir gelir de elde edebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da bir söylemiş olalım. Şimdi Bitcoin ve Ethereum üzerinde arkadaşlar işte dün mesela dedim ki M S T R alacağınıza I B I T alın vesaire. E, sonra akşam bir işte yazı yazmıştım işte Bora Hoca'ya da altına yazmıştım. O da demişti hani M S T R'in zamanı geliyor. M S T X'te oynamak iyi olabilir demiştim. Dün ufak böyle bir atak yapıyor gibi oldu M S T R. Şimdi arkadaşlar benim aklımda şöyle bir soru var. Bakın M S T R zaten şu anda e, M N A V dediğimiz yani e, şirketin değerlemesiyle elinde tuttuğu Bitcoin miktarı neredeyse birbirine çok yakın. Yani bir oranında bir sıfır beş, bir on vesaire oralarda. E, o zaman Bitcoin gittiği zaman M S T R'ın da yani paralel olarak gitmesi lazım. Sonuçta elinde tuttuğu Bitcoin'in değeri artmış oluyor. Fakat şuna bakmanız lazım arkadaşlar. Yani buradaki e, dikkat edilmesi gereken konu şu. M S T R tekrardan elinde tuttuğu Bitcoin'in iki katı, iki buçuk katı, üç katı değerlemeye ulaşabilecek mi? Ulaşabilecekse neden? Bunu tetikleyen ne olacak? Yani sürekli işte şimdi şey yap, şey mantığı çok iyiydi açıkçası. Mesela sizin değerlemeniz elinizde tuttuğunuz Bitcoin'den fazlaysa hemen hisse satıp Bitcoin alıp onu hakikaten bir kaldıraç gibi kullanmak bu iyiydi. Bu güzeldi. Bunda bir sıkıntı yoktu. Orada bence e, Saylor iyi yaptı. Yani o, o avantajı kullandı. Fakat şimdi bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi malum değeriniz Bitcoin'inize eşit. Hissenizi Bitcoin'le niye değiştiresiniz? Yani zaten Bitcoin artsa hisseniz de artması beklenir. Çünkü zaten birbirine eşitlenmiş artık. E, hisse satarken de bir premium tutamıyorsunuz. Şimdi sizin hisseniz mesela iki Bitcoin ediyordu fiyat olarak. Siz sattınız, iki Bitcoin elde ettiniz. Gittiniz buna iki tane Bitcoin aldınız, çarpan elde ettiniz. Eyvallah ama şu anda hisseniz bir Bitcoin ediyor mesela. Sattınız, bir Bitcoin aldınız. Yani ne değişti? Yani burası biraz e, soru işareti arkadaşlar. Onun için M S T R oynarken dün de söylediğim gibi yani isterseniz I B I T oynayın. İşte Bitcoin'in çarpı iki E T F'i de oynayabilirsiniz. Yani daha volatilite istiyorsanız vesaire. M S T R'ın tekrar o premiumluğunu kazanıp kazanmayacağını da e, oturup biraz görmemiz lazım. Mesela dün bir haber çıktı arkadaşlar. Önemli bir haberdi bence. I B I T'te opsiyonlarda E, toplam yirmi beş bin kontrata ve vesaire izin veriliyordu. Şimdi bu bir milyon kontrata çıkarıldı. Yani Nasdaq burada kontrat sayısını arttırdı. Derinlik artmış oldu arkadaşlar. Opsiyon derinliği arttığı zaman buraya kurumsal gelir. Bu önceden yoktu. Onun için kurumsalların çoğu hedge mekanizması olarak vesaire M S T R'deki de, de volatilite yüksek olduğu için, primler çok yüksek olduğu için opsiyon primleri bu tarafta oynuyorlardı işte opsiyon satarken özellikle prim toplamak için. Şimdi e, I B I T'teki derinlik artınca M S T R'ın bu açıdan da bir tekrardan bir rekabet daha fazla olmuş oldu. Yani tekrar aynı soruyu soruyoruz. Niye M S T R alınsın sorusu bir kere daha sorulmuş oldu. Yani bu hoş olmadı. Ama dediğim gibi yani Bitcoin gittikçe M S T R de gidecektir. Ben de o sebeple e, I B I T alamadığım için dün işte M S T R, M S T X, işte B M N R vesaire onların üstünden e, birkaç e, oyun yaptık yani öyle söyleyeyim. Bir alıp sattık, güzel de kar ettik. İşte bir günde yüzde on on iki, işte M S T R'da bir risk reversal da yapmıştık e, grup içinde. O da güzel yazdı yani işte yedi yüz sekiz yüz dolar yazdı, kapattık. Şimdi arkadaşlar onun için şuna tekrar dikkat çekiyorum. Yani M S T R özelinde Bitcoin gittiği zaman M S T R'ın da gitmesini bekleriz. Genel olarak. E bu hocam bu sene çok ayrıştılar. E, sebebi çünkü M S T R'ın değerlemesi fazlaydı. Yani M S T R elinde tuttuğu Bitcoin'in çarpı iki, iki buçuk değerdeydi. O artık indi. Şu anda neredeyse birebir oldular. Bundan sonra e, yani beraber gitmesi beklenir ki ki şuna, şunu da düşünelim. Açıkçası M S T R'ın bir de kendi işte software tarafında bir şirketi var. Orası da eksi para basıyor. Yani şimdi arkadaşlar burada, burada bir sıkıntı var. Mesela siz I B I T aldığınızda eksi basan bir kısım yok. Yani siz Bitcoin almış oluyorsunuz. M S T R aldığınızda evet elinde Bitcoin tutuyor ama bir de şirketin kendi operasyonel faaliyetinde zarar yazma kısmı da var. Yani bu da böyle bir saçmalık olarak dursun yani orası e, enteresan bir hal almaya başladı arkadaşlar. Bence e, yani Bitcoin'i oynayacaksanız yine dediğim gibi bence temiz oynayabilirsiniz isterseniz ama hani M S T R tekrar o multiple'ları görecek diye istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz. Yani hani bir tane tutayım kenarda belki tekrar çarpı iki vesaire gidebilir diye ufak bir oyun bence deneyebilirsiniz ama dediğim gibi yani ana oyununuz Bitcoin olacaksa bunu gidip Bitcoin üzerinden yapmanız daha güzel olabilir. Şimdi şey tarafında, e, B M N R tarafında ise bunu daha önceden söylemiştim. Daha farklı düşünüyorum. Niye? Çünkü staking özelliği gelecek arkadaşlar. Orada bir faiz kazanımı gibi bir kazanım olacak. Normalde şu anda yapamıyorsunuz. BlackRock bununla ilgili bir E T F çıkaracağını söyledi. Bekliyoruz. O çıktıktan sonra da yine B M N R bence sorgulanacaktır yani. Çünkü diğer tarafta tertemiz Ethereum, Staked Ethereum E T F alıyorsunuz dümdüz. Ee, B M N R ne yapacak, ne edecek? Orası biraz soru işareti. Biraz daha orayı e, görmek lazım ama e, akıllı oynuyor Tom Lee. Fena değil. Dividend vermesi de çok yani garip bir dividend verdi. Saçma sapan bir dividend verdi ama o önemli arkadaşlar. Çünkü siz bunu bir sene yaptığınız zaman, iki sene üst üste yaptığınız zaman o dividend'ı ve biraz da arttırırsanız, yüzde beş bile arttırırsanız ki bazı çok düşük oldu. <laughs> E, e, temettü e, E T F'lerine katılma şansı elde edebiliyor. Yani biraz uzun vadeli oynuyor, güzel oynuyor. Fena değil, orada bir akıllıca hareketler yapıyor.
Onun için ben e, hem Ethereum'u e, Bitcoin'e tercih ediyorum. Hem B M N R'ı M S T R'a tercih ediyorum arkadaşlar. Onun için yani B M N R üzerinde bu oyunu oynuyorum ama yani M S T R benim için her zaman bir soru işareti. Sadece işte trade dünkü gibi e, trade atıyoruz. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi genel olarak e, iyi gidiyor her şey. Harika bir dipten kalkış yaptık. I W M R S P lead ediyor arkadaşlar. Güzel. Mumlara bakıyoruz ki I W M, bakın I W M'den bakıyorum. yirmi üç saat e, piyasadan değil, Russell'dan değil, I W M'in üzerine bakıyorum. Hep büyük gövdeli mumlar, seans içi alımlar oluyor. Yani Amerika seansı açıldığı gibi alım başlıyor. Seans sonuna kadar alınıyor. Yani çok enteresan e, günler. Normalde hani işte Asya piyasasına vesaire vesaire olur diyorduk ama I W M dört gündür e, seans içi, yani Amerika seansı içerisinde sürekli alıcı buldu. Yani bu hafta tabii biraz hacimli düşüktü vesaire. O, onu iyi kullandı bence boğalar. Hazır hazin, hacim düşükken ayıları sıkıştırdılar. Short squeeze de oldu. Ne iyi oldu. Sonuçta biz de kazanım elde etmiş olduk. Güzel oldu. Kar etmiş olduk. Bekleyelim. Ee, güzel hareketler oluyor. Beklediğimiz hareketler oluyor. Faizin indirileceğini de üstüne basa basa söyledik. Şimdi çıkmış bazı arkadaşlar işte ben o faiz inecek vesaire vesaire, biz biliyorduk bunları diyor. E, sonra bakıyorsunuz arkadaşlar bu dibi almamışlar. Yani çok söylemle eylemler e, örtüşmüyor. Ama güzel yerden aldık. Güzel şekilde gidiyoruz. E, çok her zaman söylüyorum, panik yapacak bir durum yok arkadaşlar. Sistematik bir risk şu anda yok. Ama iki bin yirmi altının ortasına doğru işler değişebilir yani. Orada biraz tetikte olmak lazım. Şu anda işler iyi gidiyor. Bu seneyi de güzel kapatacağız diye düşünüyorum ben. Ondan sonra Q bire e, bakarız. E, arkadaşlar şimdi şunu da altını çizeyim. Bakın. Zaten artık iyi gittiğimiz için, dipten de kalktığımız için biraz daha videoların içeriğini e, değiştireceğim yani. Ya az yapmaya başlayacağım çünkü yapacak bir konu yok. Güzel, elimizdekileri tutun, sürün artık, zaten maldayız. E, ya da farklı konularda işte birkaç belki opsiyon olabilir. İşte bu tarz M S T R, B M N R, Bitcoin konusu olabilir. Yani farklı bir şeylere değinmeye çalışacağım. Çünkü artık piyasa e, iyiyken yani söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Tutun elinizdekileri, sürün yani. O manada e, umarım herkes e, rahata ermiştir, eli rahatlamıştır, biraz portföyleri rahatlamıştır. Yine söylüyorum, altını çiziyorum. Bu hareket, yani bu iki haftalık düşüşü bakın dört günde geri aldık neredeyse. Bu volatilitede siz silkelendiyseniz, bunu kaldıramadıysanız, psikolojik olarak ya lanet olsun bu borsa vesaire dediyseniz arkadaşlar, pozisyon büyüklüğünüz çok büyük demektir. Yani pozisyon büyüklüğünü iyi ayarlayamamışsınız demektir. Biraz nakite çıkın, biraz tahvil alın, belki altın alabilirsiniz. Yani bir, biraz paçal yapın, portföyü biraz çeşitlendirin ya da nakiti arttırın, rahat uyuyun. Bakın en önemli şey rahat uyumak arkadaşlar. Yani sinir stres yapmamanız lazım. Yatırımdaki paranıza bir İhtiyacınız olmaması lazım. Yani bir ev alacaksınız, araba alacaksınız ya da günlük harcamalarınız, iki üç aylık harcamalarınız vesaire. Bunların tamamen dışında kaybolsa da benim hayatımı değiştirmeyecek diyeceğiniz bir parayla başlamanız lazım. Yani portföy büyüklüğünü iyi ayarlamanız lazım. Hisselerdeki pozisyonu da sizi rahatsız etmeyecek şekilde ayarlamanız lazım. Sabah kalkar kalkmaz ilk iş ya premarkette benim hissem ne oldu diye bakmamanız lazım. Yani bunları yapıyorsunuz arkadaşlar, fazla risk alıyorsunuz, gerek yok. Sağlığınızdan olursunuz. Hiç bu işlere o zaman girmeyin diyorum. İyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar, sağlıcakla kalın arkadaşlar.